Yani bu iş bu kadar aslında basit. Zor. Neden zor? Her gün bu çalışmayı yapmak zor. Basit. Neden basit? Yapman gereken şey çok belli. Merhaba. Bu videoda sana otuz net olan bir T Y T netini kalan sekiz ayda nasıl yüz on nete çıkartabilirsin bundan bahsedeceğim. Kulağa böyle çok ütopikmiş gibi geliyor ama sana adım adım adımları böyle bahsettiğim zaman yavaş yavaş senin de eğer aklında mantıklı olursa, bu fikre sen de inanırsan ve yeterince çok çalışırsan başarabileceğini fark edeceksin. Şu anda benden koçluk da alırsan eğer ben sana muhtemelen bu çalışma şablonu içinde sana uygun ve özel bir çalışma yapardım. Yani tamamen ücretsiz koçluk videosu gibi düşünebilirsin bunu. O zaman videoya geçelim. Evet, geldik. Şimdi senin otuz net yaptığını kabul edelim. otuz net yapan bir öğrenci ne yapıyordur? Ortalama olarak Türkçeden bir yirmi neti vardır. Matematikten iki, üç, dörttür. Fenden de sosyalden de üç, beş, üç, beş koyduğun zaman on yapıyordur. Hatta fende üç, beş olmuyordur. Sosyalde yedi oluyordur. Fende iki, üç oluyordur. Şimdi öncelikle şapkayı aldın koydun önüne. Senin nerede büyük eksiklerin var? Her şeyde tabii o ayrı bir konu ama dil bilgisi, paragraf, İlk on iki konu, geometri, problemler, fen, sosyal. Şimdi böyle parçaladığın zaman kafanda her şey biraz daha netleşmeye başlıyor. Şimdi burada ortalama olarak çok kısa bir zamanda hızlı bir yükseliş için yapman gereken şey dil bilgisi, ilk on iki konu, üçgenler kısmına başlamak. Öncelikli olarak ilk iki üç hafta bir ay gibi bir süre bu çalışmalar üzerinde odaklanırsın. Ondan sonra ilk on iki konuyu bitirdikten sonra problemlere geçeriz. Neden problemlere geçeriz? Çünkü problemler eşittir ilk on iki konunun hikayeleştirilmiş versiyonu. Sen problemleri güzel yapabilmen için ilk on iki konuyu halletmen gerekiyor. E güzel kardeşim, bir yandan dil bilgisine de başlamıştın. Bu süreçte dil bilgisini de ilerlettin. E, bir yandan üçgenlere de başlamıştın. Aradan üç hafta geçti. İlk on iki konun tamam. Dil bilgin tamam. Üçgenler tamam. E ne yapacağız? Problemlere başlayacağız. Problemlere başladın. Onun dışında bir problemler fasikülü aldın. Basit seviye. Güzel seviyene uygun bir tane ve sevdiğin bir hocadan problemler videoları izlemeye başladın. E, sonra baktın şimdi dil bilgisi bitti ya, oradan mesela günlük iki saatlik bir süre boşa çıktı. Ne yaptın onu? T Y T'de biyolojiye aktardın. Sevdiğin ders biyolojidir diye tahmin ettiğimden. Belki de kimyayı seviyorsundur. Kimyayı seviyorsan o süreyi kimyaya aktar. <clears throat> Şimdi onu da yaptın. Bir süre daha çalıştın böyle. iki üç hafta daha geçti. Ne oldu? Problemler de bitti. Problem bitti. İlk on iki konu bitti. Geometri bitti.
Dil bilgisi bitti. Ve T Y T Fen'de de biyolojide en azından dokuzuncu sınıfın yarısına kadar, hatta belki dokuzuncu sınıfı da bitirmiş olabilirsin diye düşünüyorum. Şu anda otuz kırk net olan, otuz net olan netimiz ne oldu? Dil bilgisinden yedi net eklendi sana. İlk on iki konudan hadi on net eklendi. Problemden bir beş eklendi. Hani sen son durumda şuna geldin. yirmi yedi Türkçe, on üç matematik, ee, bir de beş fen, yedi sekiz sosyale devam ediyoruz. Hesaplamadım. Kaç oluyor? Ee, yirmi yedi, on üç, kırk, kırk beş, elli netlere falan geldin sen şu anda. Bak ne oldu? otuz net olan şeyin bir buçuk ayda elli netlere kadar çıktı. Şu anda en zor kısmı yapıyoruz. Temeli atmaya başladık. on beş netsin. Seviyene uygun bir soru bankası aldın. Ee, artık bu kaynak ne olur sen biliyorsun. Ondan sonra bu seviyene uygun olan kaynağı çözdün. O sırada netlerin yavaş yavaş yirmilere tırmanmaya başladı. T Y T Fen'de e, kimyayı ekledin mesela. Biyolojiyi aldığını kabul ediyorum ya. Kimyayı ekledin yanına. Bir yandan onu da eritmeye başladın. E, senin netin şu anda elli elli beşlerde. Günlük düzenli paragraf çözmeye de başladığını düşünürsek bir aylık bir süre diyelim. Bak yine zamanı boldan veriyorum sana. Türkçe netin otuz iki otuz üçlere çıkar. yirmi yedi idi zaten. Paragraf rutini eklettik sana. otuz üçlere çıktın. E, onun dışında matematikte on beştin, soru bankası bitirdin bir, bir buçuk ayda. Tabii ki çok çalışıyorsun. Hani abi bir ayda soru bankası. Ben de biliyorum. Zaten sen sekiz ayda otuz neti yüz on net yapmaya çalışıyorsun. Hani kolay bir çalışma beklemez. Saçma olur. Bekleyemezsin yani öyle bir çalışma. Tamam, yirmi yirmi iki net olduğunu kabul edelim. Şimdi gitti mesela üç dört beş bilgi sarmal gibi bir kaynak daha aldığını kabul edelim. Üçüncü bak soru bankasına geçiyoruz matematikte. Daha sınava beş ay gibi. Yılbaşı gibi bir dönemdeyiz şu anda. E, yılbaşındayız. yirmi iki yirmi üç net yapıyoruz. Matematik için konuşuyorum. Bir tane deneme alabilirsin. En basitinden. E N S ayarında bir deneme olabilir ya da hız ve rengin denemeleri olabilir. Deneme çözmeye başladın. Bir yandan da üç dört beş bilgi sarmalı ayarı bir kitap çözüyorsun. Yine bir ay süren var. Bir ayda hem o denemeyi hem o kitabı bitireceksin. Ee, onun dışında artık T Y T Fen'de kimya ile biyolojinin bittiğini kabul ediyorum. Çünkü kaç ay oldu? Bitir yani bir zahmet. Ee, A Y T matematik başlanabilir çünkü T Y T'de yirmileri gördük. A Y T Fen başlanabilir çünkü artık T Y T kimya ve T Y T biyolojide bir temel atmıştık. E zaten sürekli deneme çözüyorsun. Mesela iki haftada bir, bir haftada bir genel deneme çözdüğünü kabul edersek soru tarzı göre göre sosyal netlerin de artmaya başlamış oluyor. E, bir ay sonra soru bankasını bitirdin. Bir tane de deneme bitirdin. Senin o yirmi bir yirmi ikinin en aşağı yirmi altı yirmi yedi oluyor ve daha Şubat ayındayız. Sınava dört beş aylık bir süre var. Türkçen otuz üç, matematiğin yirmi altı yirmi yedi kaç oldu? altmış oldu. Yanına on net fen koy, on net sosyal koy, seksen nete kadar ulaştın.
Fizik eksiğimiz var T Y T'de ve A Y T eksiğimiz var. Ben zaten şu an T Y T başlıklı çektiğim için bu konuyu kalan süreçte de bol bol T Y T fen ve T Y T matematikte orijinal gibi soru bankaları ya da böyle üç dört beş üç D bilgi sarmal gibi kaliteli yayınların denemelerini çözerek o otuz netleri de yirmi beş netleri de otuz, otuz beş, kırklara çıkartabilirsin. Şimdi bu anlattığım hikaye sana çok tuhaf geliyor ama bu anlattığım hikaye benim kendi hikayemdi arkadaşlar. Ben böyle bir çalışma yaparak kırk net olan otuz net, otuz net yoktu, yalan söylemeyelim. kırk net olan kendimi yüz on netlere kadar çıkardım. Neden? Artık bu sınav çözüldü arkadaşlar. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört böyle çok süper sıra dışı bir şeye gelmeyecek. Konular belli, soruların çapları belli. Sen en zor sınav gelecekmiş gibi çalışacaksın. Bu sınav zaten sıralama sınavı. Gelir gelmez orası belli olmaz. Ne kadar zor, ne kadar kolay gelir seni de ilgilendirmez. Çünkü bu bir sıralama sınavı. Sen kendinin en iyi versiyonu olmak zorundasın. Çünkü bu sınav senden bunu istiyor. Çalış. Çalışkan olacaksın, çalışacaksın, başaracaksın. Bu iş bu kadar basit. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp aşağıda yorumlarda bana sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.